Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düz renk tülbente sıralı çıtı pıtı bir örnek başlıyorum. Umarım videomu ve örneğimi beğenirsiniz. Modelimi örnek mendiline başlıyorum. İplerimiz leylak pudra rengi, leylak gri. Bu renklerle modelimi oluşturacağım. Ee, buyurun yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Ee, videoma ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Örneğin yapımına geçiyorum.
Zürafasının bir kısmını çektim. Şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zürafa yapıyorum. İki zürafa yapacağım. Zürafa yaptım ve geri geliyorum şu ikinciye batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. Bir zürafa yapıyorum ve buraya bir tane artırıyorum her defasında. Bu şekilde iki tane olacak. Geri geliyorum. Pırpır yapıyorum. Bu başlara pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birden bir zürafa artırıyorum. Geri geliyorum. Örneğimiz düz tülbentlere de çok uygun bir model. Yeni bir modellerden. Benim çok hoşuma gitti. Bir de benim elimden görün istedim. Umarım beğenirsiniz. Üç tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Her defasında bir artırıyoruz. İki tane yapıyoruz.
Sonuncu pırpırımızı yapıyorum. Şöyle bir tane artırmadan tek zürafayla bırakıyorum arkadaşlar burayı. Bu şekilde beş tane pırpır yaptım. iki tane arada bir, iki ve üçüncü zürafaya çift dolayıp batıyorum. İndim aşağı arkadaşlar. Şimdi dibine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Aşağıya iniyoruz. sekiz tane sık iğne yapıyorum. altı, yedi, sekiz tane zürafa yaptım. Dibine bir sık iğne daha yapıp bitiriyorum dokuzuncuyu. Bu şekilde oluyor. Devamı var arkadaşlar. Ben ara e, mesafede üç tane zürafa bırakıyorum. Yeniden örneğimize başlıyorum. iki, üç, iki tane zürafa da örneğimizin başlaması için yapıyorum. iki. Toplam beş tane oldu ama iki tanesini örneği başlayacağım. Geri geliyorum. Ve aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ben birkaç tane yapıp geliyorum. Örneğimizde bu şekilde hazırladım. Örnek mendilim olduğu için az yaptım. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi üzerine pırpırlarını yapıyorum. Pırpırlarını da farklı renk kullanıyoruz. Ben gri kullandım. Şu en üst kısımda zürafa boşlukları bıraktım. Şurada. Şimdi şurada üç tane pırpır yapıyorum. bir, Üçüncüyü de çift dolayıp bitiriyorum. Üç tane oldu. Tamam. Dipten kesiyorum. Bir de üst kısmındaki pırpır oldu. Şimdi şuradaki zürafaya baş pırpır yapıyorum. Şöyle örneğimizi aşağıya indirip pırpırı buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Kalan ipimizi kesiyoruz. Ütülendiğinde de daha da muntazam olacaktır. Bu şekilde modelimiz çok güzel. Ben diğerlerini de hazırlayıp geliyorum.
Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok kibar, çıtı pıtı bir örnek. Düz tülbentlere de çok yakışır. Umarım videomu ve örneğimi beğenmişsinizdir. Ee, örneğim bu şekilde oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açarsanız ve beğendiyseniz de beğen bölümüne basarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.